Selamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifler yerinde mi? Oğlum böyle yapınca gözlerimin rengi ortaya çıkıyor lan. Işık vurunca falan. <laughs> Gözlerim renkli. Öyle. Hazelnut. Ela gibi falan. Gözlerim ela. Başına olurum bela. Şimdi arkadaşlar. Dün baya böyle yoğun bir iş günüydü benim için. Hafta sonu sonuçta her zaman yoğun oluyor. Şu anda zaten pazar günü gününde çekiyorum bu videoyu. Yoğun bir gün olacak benim için işe gittiğim zaman. Çalışırken böyle akşama doğru artık işte hani mesaim bitecek. Geleceğim, yayın yapacağım ve o sıralarda böyle bir sürü insan bana bir şeyler atmaya başladı, tamam mı? Bir haber atmaya başladılar böyle. Şimdi bak gelin, hatta mesela Twitter'dan göstereyim sadece ki bunun şey var, Instagram'ı falan var, bir sürü yeri var. Twitter'da böyle bak bak hem mesela bakın şu arkadaş. Bu arkadaşın beni etiketlediği şey. The Brock Lesnar is officially back on the WWE roster. Bu var. Sonra aşağı iniyoruz, mesela Lesnar döndü abi diyen dördüm var. Samet yazmış. Abi Lesnar yeniden WWE kadrosuna eklendi. Abi Brock Lesnar yeniden WWE kadrosuna alınmış, doğru mu acaba? Ben de dedim ki dur, bununla ilgili hemen bir şey yapmayayım. Yarın olsun bir video çekeyim dedim. Böyle bir bakayım falan diye. Tabii bu haberler yayıldı böyle. İşte Ringside News. Brock Lesnar added back to WWE roster. Yani evet, bu paylaşıldı. Başka sitelerde paylaşıldı yine Brock Lesnar'ın kadroya eklendiği falan paylaşıldı böyle. Ben de merak ettim. Şöyle bir şey var çünkü arkadaşlar. Şöyle bir site var. Wayback Machine diye, işte internet arşiv, web arşiv, web.arşiv diye. Dedim ki ulan ben hiç gidip bakmadım daha önce, tamam mı? WWE kadrosuna, roster'a, WWE.com'un roster kısmına, kadro kısmına girip hiç bakmamıştım uzun zaman. Yani baktım, çok baktım da aşağı inip böyle bir Brock Lesnar'ın B'ye kadar gelip harflerde Brock Lesnar'a falan bakmamıştım. Ulan dedim acaba bir bakayım var mı yok mu diye. Mesela eklendi diyor ya. Mesela 7'sine bir bakalım. 7 Mart. Buradan istediğiniz tarihe gelebiliyorsunuz arkadaşlar. İstediğim tarihe geldim şimdi mesela. 7 Mart'ın wwe.com/superstars sayfasında şu an görüntüleyebiliyoruz. Hani geriye dönük bir tarihi görüntüleyebiliyoruz. <coughs> Şöyle geldim. Baktım aşağı doğru B'ye. Bakıyorsun Brock Lesnar var zaten burada. Hadi gel biraz daha geçmiş bir tarihe gidelim. Mesela Şubat'ın hadi kaçı olsun? Dur. Hadi Şubat'ın 19'u olsun. Sabah 6.11'den alınmış bir görüntü mesela. Bir bakalım. Çünkü bayağıdır Brock Lesnar normal. Şimdi bilmeyenler, hiç bilmeyen varsa Brock Lesnar Vince McMahon'dan başlayan bir bu işte seks skandalları bilmem neler falan böyle işte bir sürü sıkıntılı durum var ki Vince McMahon zaten şirketi falan sattı. Muhtemelen başında belaya geleceğini biliyordu. Alıcısı da varken çok iyi zamanlamada şirketi sattı.
Şu an hisselerini falan satıyor. Bayağı onları da artık bir yere falan yatırır herhalde. Bir şeyler yapacaktır. Ve bu sırada onunla bağlantılı bir sürü kişinin de başı yanıyor. Davalarda devam ediyor. Ve Brock Lesnar'ın da zamanında işte bir şeyler yaptığı, işte şirkete bir alınırken Brock Lesnar'a fotoğraf atıldığı, işte tuvaletten fotoğraflar falan, değişik şeylerdi ve Brock Lesnar'ın da adı geçiyor. O yüzden Brock Lesnar komple kaldırıldı. Silindi. İşte WWE 2K24'ün kapağından kaldırıldı. Oyunun içinde sadece hani var bir yerinde oynanamıyor. Bir sürü şekilde kaldırıldı. Ama ben bu kadrodan kaldırıldığı yönünde haberi hatırlayamıyorum, bilmiyorum. Ve baktığım zaman Brock Lesnar hep var mesela. Bakalım Şubat ayında da var. Gerçi bu ne kadar doğru bilmiyorum. Mesela 1 Ocağa gidelim hadi. Hatta bir şey diyeceğim. Çok eski tarihlere de gidelim. Oğlum 2005. Dur, bu da bir yandan açılsın, merak ettim. Mesela 1 Ocak 2024'te bir bakalım Brock Lesnar var mı hala orada? Merak ettim. Birazcık site yavaş çalışıyor. Bir de ben şu an kayıtlı olduğum için ekstra yavaş sanırım. Şu tarihlere bakalım lan, bu ne? Merak ettim ha, 2005'te falan acaba kadronun hali nasıl? Bu site nasıl görünüyordu? Heh, bak buraya da bakalım. B'ye. Bir çıksın şuralarda. O sırada da şuradan merak ettim lan böyle bir 2005. Aynen. Şöyle bakalım 2005 tarihinde ne çıkacak acaba? Ama çok yavaş. Artık kapatayım. Bak bu 1 Ocak'ta. Yine bakalım B'ye gelelim. Brock Lesnar yine var. Yani benim anlamadığım arkadaşlar, ya bu yanlış işliyor ama yanlışlar da bakın 1 Ocak'taki şampiyonlar değişiyor bunlar. Iyo Sky var. Logan Paul, Gunther var. Kadınlar tag team evet farklı, doğru. <coughs> Yani burası işliyor arkadaşlar, doğru işliyor. Ki ben buradan yıllar öncesinin şeylerine falan da hep bakmışlığım oldu. O eski sayfanın haline bakar mısınız burada? Süper değil mi? Tam Cena'nın şey oldu, WWE Champion 2005 zaten ilk zamanları. Güzel, neyse. Yani benim buradan ben merak ettim. Ulan acaba işte değişti diyorlar ya. Bir gireyim bakayım harbiden öyle mi diye. Hep var burada Brock Lesnar. Ya unutuldu. Anladın mı? Hani ya unutuldu burada ya da hiçbir zaman kaldırılmamıştı. Millet gaza geldi. Anlamadım ki ben şu an. Şimdi WWE roster'a geri eklendi diyor. WWE 2K roster'ından kaldırıldığı yönünde haber vardı zaten, anladın mı? O haber varken şimdi bu ne kadar doğru ben bilemedim bu arada. Hani onu söyleyeyim açık açık. Bu ekran döneyim yani, bilemedim ben ne kadar doğru bu haber. Bir teyit etmem gerekiyor. Çünkü sonuçta internette en ufak bir haberi yaydığınız zaman her yere yayılıyor. Mesela bilmiyorum şu an ne kadar doğru Dani Alves. Yani belki duymayanlar vardır. İşte şimdi söylemeyeyim burada, bir şeyle yargılanıyor. Yargılandığı şeyden dolayı işte hapse falan girdiği yönünde haber vardı. Girmiştir herhalde ve orada işte intihar ettiği yönünde haberler vardı.
Ama bilmiyorum bu da ne kadar doğru mesela. Ben şu an bunu çekerken pazar sabahı çekiyorum. Ne kadar doğru bilmiyorum yani. En ufak bir haberi mesela güreşle ilgili de bir sürü haber vardı. Yayılıyor. Bir Twitter'a bir atıyorsunuz, her yere yayılıyor. Bu da birazcık öyle gibi bir şey mi bilmiyorum ama sanki Brock Lesnar'ın benim baktığım kadarıyla kadroda hep varmış. Yani kaldırılmamış ki Brock Lesnar. Bir sürü yerden kaldırılmış olabilir ama kadroda herhalde ya kaldırılmadı ya duruyordu. Bilmiyorum. Şimdi hadi velev ki şey diye yorum yapalım, tamam mı? Kaldırılmış zamanında ve geri getirilmiş. O zaman işte insanlar çünkü şey konuşmaya başladı. Demek ki işte şey oldu. Adamın suçsuz olduğu ortaya çıktı. Dava sonuçlandı falan. Abi o dava öyle hemen löp diye sonuçlanacak bir şey değil bu arada. Bu birkaç yıla yayılacak bir şeydir. Geniş bir dava. Ya Türkiye'de de hani o davalar uzun sürebiliyor da Amerika'da da yine uzun sürer. Tabii bir tık daha hızlı olabilir. Ama bu çok uzun. Yani öyle hemen hadi dur bir aya tamamlandı, 2 aya, 3 aya tamamlandık bir durum değil. Uzun vadeli bir şey bu. Ve bunun süreçlerini bekliyoruz ve Brock Lesnar ya tamam ben de seviyorum. Çoğu kişi seviyor. Ama böyle suçlar işlendiyse tabii ki herkes cezasını çekecek abi. Fark etmez yani. Brock Lesnar'ın olması ya da en sevdiğin güreşçi kimse onun olması. Tabii ki bir cezasını çekmesi gereken bir şey, bir suç işlediyse bu tabii ki çekilecek yani. O yüzden ya burada da insanlar şeyi eleştiriyor. Tabii ceza çeksin falan da hani WWE tarihinden silinme muhabbeti. Şimdi bu zamanda Chris Benoit yapılmıştı ki Benoit'ın yaptığı şey aslında hani direkt cinayet, anladın mı? Eşini ve çocuğunun canına kıyıp sonra da kendini öldürüyor. Gidiyor, bu bambaşka bir şey. Bu şirketin kendi inisiyatifi. Şirket kendisi yapabilir. Yani istediği şey onun elinde olduğu için, onun güreşçisi olduğu için, onun ismi de hatta sonuçta oraya bağlı falan olduğu için, işte markası, ne bileyim logosudur, ıvırıdır, zıvırıdır, müziği de oraya eğer şirket içinde yapıldıysa oraya bağlı olduğu için şirket derse ben bundan sonra bitiriyorum, kimse hiçbir şey diyemez bu arada. Ve Brock Lesnar'a da şu anlık bu yapılıyor. Önce hani WWE 2K'dan kaldırıldı, oradan kaldırıldı, buradan kaldırıldı. Bir sürü şey oldu. 2K'da aslında şu an oynanabiliyor. Sadece Showcase'in içinde oynanabiliyor. Yani bilmiyorum. Şimdi insanlar hemen şey oldu. Abi Brock Lesnar demek ki suçsuzmuş falan. Daha şu an davanın sonuçlandığı falan yok. Devam edecek bu süreç. Ama ya bu haberi kim çıkardı ilk bilmiyorum. Ne kadar doğru hani belki de ben yanlış bakıyorum şu an. Bu site yanlış gösteriyor belki de benim baktığım site. Yanlış gösteriyorsa ki olmadığını da gördük. Şampiyonlar falan değişti eski tarihe gittiğimiz zaman. Ki ben bu siteye çok güveniyorum. Çok eski şeyler. Ya ben 2007 yılında bir forumda yaptığım yorumu bile görebiliyorum bu site aracılığıyla. Anladınız mı? Geçmişe dönüp bunu siz de kullanabilirsiniz. Wayback Machine, web.archive.org kullanabilirsiniz.
Hiçbir zaman bunun aksadığını görmedim ben bu sitenin o yönden. Ve Brock Lesnar'ı da gösteriyor eski tarihlere gittiğin zaman. Hani 5 gün öncesine gidiyorsun. Bir hafta, bir ay öncesine gidiyorsun. Bir hafta öncesine gidiyorsun. 2 hafta, 2 ay öncesine gidiyorsun. Hep Brock Lesnar orada var. Yani ya yanlış bir haber. Biri bir ortaya attı. Ben burada gördüm. Aa, arkadaşlar Brock Lesnar bilmem neredeymiş. İşte roster'a eklenmiş falan diye. Belki de hiç çıkmamışken, çıkarılmamışken. Sonra da herkes paylaştı herhalde. Çünkü çok önemli bir haber. Baktığın zaman böyle bir şey olursa. Hani çıkartılmışsa eklenmesi çok önemli bir haber. Ama bana öyle gibi gelmedi. Haberiniz olsun. Söyleyeyim bunu yani. Web arşivden de bunu teyit etmek için girdim baktım yani. Öyle. Ben kaçıyorum. Yani tabii ben de isterim hani Brock Lesnar böyle şey yapmamış olsun ama abi bir şeyler olduysa olmuş gibi ki ateş olmayan yerden duman çıkmaz ve hamleler yapılmış böyle yani. Yoksa Brock Lesnar gibi bir adamı siz kolay kolay silmezsiniz. Silemezsiniz de yani. Onu da söyleyeyim. Öyle. Ben kaçtım. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Yakında Enzo Mania ile ilgili güzel şeyler, haberler geliyor olabilir. Bay bay.